Vücudumuzun belki de en dikkat çekici organlarından birini, yani karaciğeri ve onunla ilgili büyük bir çelişkiyi masaya yatırıyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte bütün konunun düğümlendiği yer tam da burası. Düşünsenize, kendini iyileştirme konusunda adeta bir şampiyon olan bir organ nasıl oluyor da iflas edebiliyor? Biz de bu biyolojik gizemi çözmek için buradayız. Bu inanılmaz yeteneğin içinde acaba nasıl bir tehlike gizli olabilir? %60. Bu rakam gerçekten inanılmaz bir şeyi ifade ediyor. Bakın, bir insanın karaciğerinin yarısından fazlasını, yani %60'ını alsanız bile o organ sadece birkaç gün içinde kendini tamamen yenileyip eski boyutuna geri dönebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu resmen biyolojik bir süper güç. Zaten yaklaşık 1,5 kiloluk bu organın hayatta kalmamız için neden bu kadar kritik olduğunu anlamak için 500'den fazla olan hayati fonksiyonundan sadece birkaçına bakmak bile yetiyor. Vücudumuzdaki neredeyse her süreçte bir parmağı var desek yeridir. Evet, hikayemizde şimdi kritik bir dönüm noktasına geldik. Şimdi karaciğerin o muhteşem yenilenme gücünün sürekli bir baskı altında kaldığında nasıl kendi kendini yok eden bir silaha dönüştüğünü göreceğiz. İyileşme süreci nasıl olur da bir yıkıma yol açar? Aslında olan biteni anlamak için çok basit bir benzetme kullanabiliriz. Tekrarlanan hasar o mükemmel yenilenmeyi engelliyor ve onun yerine yara dokusu oluşmasına, yani tıptaki adıyla skarlaşmaya neden oluyor. Fibroz dediğimiz şey işte bu yara izi oluşumunun ilk aşaması. Sürekli hasara karşı vücut bir savunma mekanizması geliştiriyor ve yara dokusu birikmeye başlıyor. Bu alarm çanlarının çalmaya başladığı ilk nokta aslında. Ve siroz, işte bu işlerin gerçekten ciddileştiği nokta. Yara dokusu o kadar fazlalaşıyor ki artık karaciğerin o normal yapısını bozuyor, kan akışını tıkıyor ve sert yumrular yani nodüller oluşturuyor. Bu artık ileri evre. Maalesef geri dönüşü pek de mümkün olmayan bir yol ve karaciğeri iflasa doğru sürüklüyor. Bu süreç aslında dört temel adımdan oluşuyor. Her şey bir iltihaplanmayla başlıyor, sonra fibrozla devam ediyor, siroza ilerliyor ve en sonunda maalesef karaciğerin fonksiyonlarını tamamen yitirmesiyle sonuçlanıyor. Peki bu kronik hasarı tetikleyen ne? En yaygın suçluları burada görüyorsunuz ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Mesele sadece alkol değil. Günümüzde özellikle modern yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları yüzünden metabolik durumlar giderek daha büyük bir rol oynamaya başladı. Peki, madem bu hastalık bu kadar sessiz ilerliyor, o zaman çok geç olmadan onu nasıl tespit edebiliriz? Gelin şimdi buna bakalım. İşte bu hastalığın en tehlikeli yanı da bu, sessiz olması. Erken teşhis bu yüzden hayati. Çünkü yorgunluk, sarılık gibi belirgin semptomlar ancak ciddi bir hasar oluştuktan sonra ortaya çıkıyor. Neyse ki teşhis yöntemleri çok gelişti. Bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor aslında. Eskiden kullanılan hem ağrılı hem de riskli olan biyopsi yönteminden modern ve hasta dostu fibroskan teknolojisine geçiş, teşhis alanında gerçekten de dev bir adım. İşte o devrim yaratan teknoloji Fibroscan.
Bu cihaz cildin üzerinden karaciğere ufacık bir titreşim yolluyor. Ultrason dalgaları da bu titreşimin ne kadar hızlı yayıldığını ölçerek organın ne kadar sertleştiğini, yani içinde ne kadar yara dokusu olduğunu anlıyor. Ve en güzeli, aynı anda yağlanma oranını da tamamen acısız bir şekilde tespit edebiliyor. Peki bu ölçüm bize ne söylüyor? Bu skor kartı, fibrosken testinden çıkan basit bir sayının sağlıklı bir karaciğerden, yani F0'dan, siroza, yani F4'e kadar olan evrelerle nasıl birebir ilişkili olduğunu gösteriyor. Sonuçlar inanılmaz derecede açık ve anlaşılır. Hasarı nasıl tespit edeceğimizi artık biliyoruz. Şimdi durumu yönetmek ve karaciğeri daha fazla zarardan korumak için neler yapabileceğimize bir bakalım. Bu çok önemli bir mesaj. Bir umut mesajı. Tedavideki asıl amaç, hastalığa sebep olan kök nedeni ortadan kaldırarak ilerleyişi durdurmak. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Karaciğer hastalığını yönetmenin en etkili yolu o belirli nedeni hedef almak. Özellikle hepatit C'nin artık %98 oranında tedavi edilebilir olması ise modern tıp adına gerçekten inanılmaz bir başarı. Sirozla mücadelede yapılması gereken kritik beslenme değişikliklerini ve her bir önerinin arkasındaki mantığı burada net bir şekilde görüyoruz. Özellikle sodyum azaltmak ve bitkisel adı altında satılan o denetimsiz ürünlerden uzak durmak gerçekten hayati bir önem taşıyor. Ama tabii tüm çabalara rağmen hasar durdurulamazsa ve karaciğer artık görevini yapamaz hale gelirse o zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. Bu en son ve en ciddi müdahale de ne yazık ki hayat kurtaran bir karaciğer nakli oluyor. Ve böylece en başa geri dönüyoruz. Bu analizden çıkarılacak en önemli ders, önlem almanın ne kadar değerli olduğudur. Unutmayın, vücudunuzun bu yorulmaz bilmez işçisine iyi bakmak, atabileceğiniz en önemli adımdır.